Motosiklet severler, dostlar, bu bölümümüzde Kuba Black Cat'imizin arka ayak basamağı ile ilgili bir tadilat yapmışlar. O da normal açısı tam da yani şöyle olması gerekirken bakın şöyle bu böyle yan duruyor. Dolayısıyla kolçak çalıştıracağınızda ayağınıza vuruyor ya da e, kendi kendine açılıyor. E, sökelim güzelce, kaynağını düzeltelim. Ondan sonra içinin şu yapısını tamir edelim, geri takalım dostlar. Efendim buyurun. Arkadaşlar bakın güzelce oldu. Şu açısı bozuktu. Kestim, tekrardan kaynattım ve içinin şu pulu e, deforme oluktu. Onun yenisini yaptım. Şimdi güzelce parlatmasını da yaptım bu arada. Evet. Şimdi bunun mantığı e, biz kolu aşağı indirdiğimizde şu yay şuraya geçiyor, şu bilye buraya geçiyor. Sonra da şu diğer taraflara böyle geçip yerinde sabit kalmasını sağlıyor. E, yayla bilye de tam da şurada bu şekilde şıkır şıkır çalışıyor. Eski parçamız buydu. Biz yenisini bu şekilde imal ettik. Hadi devam edelim. Çok emek çektik ama bakın artık hem motorun kapandığı zaman böyle içe doğru gizleniyor, hem de açıldığı zaman ee, tam olması gerektiği konumda. Açtığımız zaman aşağıda sabit, kapattığımız zaman yukarıda sabit arkadaşlar. Evet, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Murat Anlı otuz üç Instagram adresini takip etmeyi, kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.